Değerli izleyenler, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev önemli açıklamalarda bulundu. Aliyev'in yaptığı açıklamalar tabii ki gündeme damgasını vurdu. Aliyev yine Rusya'yı işaret etti. Aliyev bu konuda Ermenistan'ı silahlanma yerine barışa zorlayıcı tedbirlerde bulunması lazım. Rusya Savunma Bakanı'nın açıklaması çok talihsiz. Resmen silahlandırılmayı ve Azerbaycan topraklarına saldırması için cesaretlendiriyorlar. Bu kabul edemez, edilemez imasında bulundu. Biz Zengezur'dan vazgeçemeyik. Bu yoldan tren yolu geçecek ve karayolunu da kabul edecekler dedi. Böylelikle Azerbaycan'ın nefes alacağını, Azerbaycan'ın kendine geleceğini belirten, evet, Aliyev'in bu açıklamalara gündeme damgasını vurdu. Evet, Aliyev bu açıklamalarıyla aslında şunu kastediyor. Şoygusu, Şoygu'nun, Putin'in, Lavrov'un bu bölgede uzun soluklu bir savaş istediğini, barış istemediğini ima ediyor. Şimdi Rusya'nın Taliban'ı bahane ederek Orta Asya'daki cumhuriyetlere yayılma düşüncesi var. Ve bu konuda da güneyini sağlam almaya çalışıyor. Karabağ'da kalmak istiyor. Karabağ'da süreli bile kalma niyetinde değil. Aslında orada bir işgalci gibi gözükmemek adına sözde barış güçlerini yolladı. Aliyev'in eleştirilen oklarının, evet eleştiri oklarının merkezindeki isim Şoygu. Şoygu resmen Ermenistan'ı silahlandırmak ve kışkırtmakla suçluyor. Bu bölgede barışın ve istikrarın ancak bölge ülkelerinin ekonomik ilişkilerinin ve düzeninin birbirine saygı temelinde gerçekleşeceğini ve Ermenistan'ın devamlı yayılmacı ve saldırgan tutumunu devam ettirecek emareler verdiğini söylüyor. Rusya'nın iki yönlü politikası nasıl da deşifre oldu, değil mi? Karabağ'a geldiklerinde bunun emarelerini görmüştük. Nasıl da deşifre oldular, değil mi? Aynen. Artık durmaya niyetleri yok. Artık durmaya asla niyetleri yok. Bu konuda şimdiden belirtmek istiyorum ki Türkiye olarak Rusya'nın Azerbaycan'ı ilhak etme girişimlerine kesinlikle karşı duracağız. Bunu Rusya biliyor. Ermenistan'ın saldırılarıyla Azerbaycan'ı küçük düşürmek ve zayıf düşürmek isteyenler var. Evet, Azerbaycan'ı küçük ve zayıf düşürmek istiyorlar. Ermenistan ve Rusya'nın bu oyunları pabuca atacak Turan planı devrede olacak. Ekim ayı gibi Aliyev'in Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Evet, çok büyük aksilik olmazsa Ekim ayında Aliyev Türkiye'de. Şimdi Rusya, Özbekistan, Tacikistan gibi ülkelerle sınırdaş olan Taliban'la durumu şu anda Rusya'nın bölgeye çökmesi anlamında kullanmaya çalışıyor. Nasıl Karabağ'a çöktüler? Aynı şekilde Özbekistan'a, aynı şekilde Tacikistan'a çökecekler. Amaçları Turan'ı engellemek.
Taliban bahanesiyle Turan'ı engellemek istiyorlar. Bu oyunu biz bozmalıyız. Bu oyunu çok daha güçlü birliklerle ve Azerbaycan-Türkiye birlikleriyle bozmalıyız. Pakistan bu oyuna gelmemeli. Pakistan özellikle Türkiye ve Azerbaycan odaklı da bakmalı. Taliban'la yola çıkılırsa onun C I A ile etkileşimi bilinmekte olup artık ciddi ve güçlü adımlar atmamız gerekiyor. Düşünün. Evet, düşünün. Tacikistan ve Kırgızistan ordularının modernize edilmesi yönünde çalışıyoruz diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Kırgızistan'ı avuçların içine alacaklar. Özbekistan'ı avuçların içine alacaklar. Tacikistan'ı avuçların içine alacaklar. Ordularına hükmedecekler. Nasıl Turan'ı kuracağız? Taliban bahanesi Rusya'nın, evet, o ülkelerin üzerinde etkili olması için çok müthiş bir bahane verdi onlara. Turan'ı kurmamız konusunda önümüze büyük bir set kuruyorlar. Gerçekten bu çok üzücü bir şey. Ve şunu söylemek istiyorum. Evet, Şoygu kitlesel göçler sızabilir diyerek o sınırlara Rus askerinin yerleştirilmesini işaret ediyor çok kurnaz biri. Aynen bir kez daha söylüyorum. Diyor ki Kırgızistan'dan, Tacikistan'dan ve Özbekistan'dan, Afganistan'a sınırdaş ya, Taliban da ele geçirdi sınırı. Oralardan yollanan, kaçan bu kişiler örgütlerle bağlı kişiler olabilir, sızabilir diyor. Tamam da Özbekistan'ın ordusu ne güne duruyor? Tacikistan'ın, Kırgızistan'ın ordusu ne güne duruyor Şoygu? Yoksa ordu mu kurdurmadınız onlara? Yani bir nevi görüntüde dağılmış gözüküp hala oralarda varlık mı gösterdiniz? Demek ki öyle şeyler olmuş. Aynen Aliyev'in söylediği sözleri harfiyen size okumak istiyorum. Türkiye'den almış alınmış çağdaş silahlar, müthiş silahlar diyor. Bayraktarlar bizim işimizi büyük derecede kolaylaştırdı. Ve can kaybının çok olmamasına da sebep oldu. Eğer bu silahlar bizde olmasaydı bizim işimiz çok daha zor olacaktı diyor. Yani burada ilk meşaleyi yakıyor. Türkiye ile güçlü bir askeri teknolojisi olan, çağdaş silahlar olan Türkiye ile çok daha güçlü yarınlara ulaşacağız diyor. Evet, Ermenistan'la ara ara şu anda çatışmalar var. Durum stabil ama bize saldırılarını bu meşru kılmaz. Biz Rusya'nın itidalli davranmasını ve Ermenistan'ın saldırganlığına cesaret vermemesini istiyoruz. Biz bu savaşta Rus silahlarını, evet birçok Rus stratejik Rus silahını etkisiz hale getirdik diyor. Evet, Kremlin'i çıldırtan sözler.
Biz çağdaş Türk silahlarıyla Rus silahlarını etkisiz hale getirdik. Kremlin kaynayacak, evet. Kremlin kaynayacak. Putin'e bu söz daha çok koyacak. Çünkü silah pazarında bu tür açıklamalar Rusya'nın silah satışında eğer bir ülkeye cebir ve korku vermediyse Rusya'ya zorluk çıkarıyor. Çünkü Türk silahları ve Türk çağdaş silahları karşısında çaresiz kalan Rus silahlarını kimse almak istemez. Biz buradan Sayın Aliyev'e çağrı yapıyoruz. Güzel konuşuyorsunuz. Zengezur'la ilgili, evet, geri kalan da Karabağ'daki bölgelerle ilgili. Ama artık daha açık konuşmamız gerekiyor. Evet, Aliyev de muhtemelen Ekim'de, e, Sayın Aliyev de Ekim'de Sayın Erdoğan'la görüşerek muhtemeldir ki böyle bir planın, bir organizasyonun adımını ortaya atacak. Çünkü Rusya Taliban'ı bahane ederek gerçekten önemli bir avantaj elde etti kendince. Yani Taliban kime yarıyor? Ben ona bakarım. Taliban yeri gelince Amerika'ya yarıyor. Taliban yeri gelince Rusya'ya yarıyor. Taliban yeri gelince Çin'e yarıyor. Gördünüz değil mi? İşte böyle olunca insan düşünmüyor değil. Türkiye ve Azerbaycan Turan ülkelerinin Rusya'ya teslim olmasına izin vermemelidir. Türkiye ve Azerbaycan, Türkiye ve Azerbaycan bu çağdaş silahları sahada kullanarak birliklerini ve beraberliklerine siyasi ve askeri sahip çıkmalıdır. Acilen Şuşa'da ve Hadrut'ta Türkiye tesisler açmalıdır, üsler açmalıdır. Gence'de ve bunun yanında Ağdere karşısındaki bölgelerde ve Dağıstan'ın karşısındaki bölgelerde de üsler açmalıyız. Sadece Karabağ'da kalırsak Azerbaycan'ı Dağıstan'dan da vurabilir Rusya. Dikkatli olmalıyız. Bir gece uyursak biteriz. Uyumamamız gerekiyor. Uyanık olmamız gerekiyor. Hele hele ki Şuşa ve Hadrut'ta. Çok dikkat. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.